Herkese merhaba. Bugün e, OpenBullet tarzı bir şey kodlayacağız. Yani bunun aynısına kadar yapabiliriz ama aynısını yapmayacağız. Bunun bir değişini yapacağız. Bugün dediğim gibi OpenBullet tarzı bir şey yapacağız. E, C Sharp'tan yapacağız. Visual Studio aracılığıyla yeni proje oluşturalım. Checker'a kadar, her şeyine kadar didik didik yapacağız. Anlatacağım size nasıl yapacağımızı vesaire. Eee Framework uygulaması olsun sonraki diyelim. Ne olsun mesela? Ee, böyle test olarak night diye bir şey attım. Siz istediğinizi yapın. Ben sadece test proje olarak yapıyorum bunu. İlk olarak formumuz böyle. Bunu biraz güzelleştirebilirsiniz buradan. Tabi center screen diyorum ben. Ortada başlasın form. Ee, ve daha sonra form border style'da none yapıyorum. Arka plan rengini kafanıza göre takılın. Ben güzel bir renk yapacağım şimdi. Okey. Böyle siyah tarzı bir şey yaptık. Şimdi ben hayatımda hiç OpenBullet kullanmış biri değilim. Yani hiçbir bok bilmiyorum. Sadece yani anlamaya çalışacağım arayüzünü falan. Burada config var. İlk öncelikle config yerini yapacağız. Fakat config olayını yapmadan önce şöyle bir buton ekleyelim. Okey. Butonumuzu ekledik. Şurada olsun. Ee, config veya şu buton yerine stickon ekleyelim. Bir adet stickone buton. Stickon buton ekledik. Evet. Şimdi bunun ismi de e, config olsun. Buradan config'i ayarlayabilelim. Daha sonra stickone, tekrar stickone deyip buradan e, panel bulmamız gerekiyor. Paneli alalım şöyle. Ee, şöyle yapalım. Okey. Şimdi config'e tıklandığında şu an e, form başladığında form bir load, form yüklendiğinde panel bir nokta scone panel bir nokta hide diyelim. Yani gizlenecek. Böyle bir panel gözükmeyecek. Adam buna tıkladığında burası açılacak. Config'e tıklıyoruz. <clears throat> If diyoruz. Burada şuraya bir adet static int e, şey yazalım. Config C P M diyelim. E, butona tıkladığında config C P M artar. Yani bir bir artacak yani config C P M olayı. If config config C P M eşittir eşittir ise bire, <clears throat> yani tıklandıysa, bir kere tıklandıysa arkadaşlar ne olsun? Panel bir açılsın. Panel bir nokta show diyelim.
Else if diyelim. Config C P M iki ise, yani iki kere tıklandıysa bu kez kapanacak. Ee, hide diyelim. <clears throat> Else diyelim. Ee, Stick panel bir nokta show. Okey, şimdi göstereyim size. Ee, buraya mesela bir tane checkbox ekleyelim. Checkbox ekleyelim. Ee, white yapalım isterseniz. Başlat diyoruz. Şimdi iyi izleyin. Gördüğünüz gibi yok. Tıkladım. Panel birimiz açıldı. Tıkladım. Yanlış yapmışız. Butonu yok etmeyi yapmışız. Çok güzel. Panel bir diyorum. Bakın tıklıyorum. Geliyor panel. Tıklıyorum kapanıyor. Tıklıyorum açılıyor. Böyle de sonsuza kadar açık kalıyor. Config yerimiz bu olacak. Okey. Bunu silebiliriz beyler. Ee, Stick on a panelde border style diye bir şey var. Border thickness'ı ben beş yapıyorum. Border radius bu sanırım. beş yapalım. Border color'ımız da white olsun. Gördüğünüz gibi çerçeve gibi bir şey oldu. Hatta blue yapalım. Şunun arka plan rengi ne? Bununla aynı yapalım. Uyumlu olsun. Ee, bunu da üç yapayım. Şunu da üç yapayım. Okey. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Config ayarlarımızda OpenBullet'ta nasılmış? Artıya tıkladığımızda mesela request işlemi yapacağımızda nasıl yapıyoruz? U R L istiyor bizden. O zaman yapmamız gereken text box almak bir tane. Ee, rounded text box arkadaşlar, sizde bunlar olmayabilir. Bunlar sizde olmazsa siz normal şeyleri kullanın, araçları. Bu sadece ben formumu güzel göstermek için kullandığım bir araçtır. Onu da söyleyeyim yani. Bir de label ekliyoruz. Stick on label ekleyeyim. Şöyle stick on label eklemeye gerek yok hatta. Label bir diyelim. Ee, örnek olarak label bir U R L diyoruz. U R L diyelim. İki nokta üst üste. Fore color white yapalım. on iki diyelim. Gördüğünüz gibi yazımız da büyüdü. U R L'mizi buradan giriş yapacak karşıdaki kişi. Şöyle yaptık mı? Okey. Şimdi göstereyim size. Panelimiz yok. Tıkladık, panel geldi gördünüz mü? Tıkladık, kapandı. Şimdi e, geriye kalanlar U R L hallettik. Fakat U R L'nin bakın burada stick on rounded text box bir olarak verir. U R L T X T diyoruz. U R L text olarak bunu tanımlatıyorum. Yani U R L text barı olarak tanım, tanımlıyorum bunu. Daha sonra metod varmış. Metodu da yapalım. Burada bir checkbox, checkbox kullanılmış. Checkbox diyoruz. Pardon, group yok, checkbox.
Bu da değil. Combo box. Kafam karışıyor benim şu şeylerde. Kusura bakmayın. Rounded ekleyelim bir tane. Orada gayet güzel görünümü elde ediyor sanırım yani bence. Bunu dediğim gibi rengini falan ayarlayabiliriz. Ben şimdi iki saat renk falan ayarlamayayım isterseniz. Formun güzelliğidir vesaire uğraşmayayım. Siz kendiniz uğraşırsınız artık. Ben şimdi işsizlik yapmayacağım. Metot diyor. Buradan metodu ayarlayalım. Metod. Tamam, metodu da şöyle şuraya doğru çektik. Metoda öğe eklemek için sağ tuş tıklıyorsunuz. Bakın ben Stick on e, şey ekledim. Yani Stick on Rounded Combo Box ekledim. Siz normal Combo Box, yani sizde şu olur. Sizde bu olur. Siz bunu da ekleyebilirsiniz. Bu aynı özellikler var, merak etmeyin. Yan tuş tıklıyoruz. Öğeleri düzenle diyoruz. Ee, bunda get options falan vardır. Get, head, delete, post, put, options. Bunların hepsini eklememiz gerekiyor. Get diyelim. Head, delete, head, delete, put, at, post varmış, options varmış. Post, options. Gelin bakalım geldi mi eklentilerimiz. Config diyoruz, açılıyor. Gördüğünüz gibi buraya hepsi gelmiş. Ee, get dediğimizde get olarak buraya da U R L'ye girdik mi? Gördüğünüz gibi gayet güzel bir görünüme elde ediyoruz arkadaşlar. Video yedi dakikaymış. Bu on beş dakika falan yapıp bitiririm. Ee, auto redirect olayı var. Read response, accept falan bir şeyler var. Onları da ekleyeceğiz, merak etmeyin. Şöyle biraz büyütmek, genişletmek istiyorum da yanlış şeye genişlettik. Daha fazla büyümüyor mu? Sanırım anca böyle yapabiliriz. Ee, label eklemedik sanırım. Label'ın ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Ha, şey olaymış. Anladım. Tamam. Biz bu OpenBullet kadar ayrıntılı yapmayacağız tabi. O yüzden o kadar label'a da gerek yok diyorum yani. Pardon, bunu niye ekledim? Auto redirect. Burada biz e, checkbox ekleyeceğiz. Bu kez cidden checkbox ekleyeceğiz. Stick on a checkbox var. Ekleyelim hadi. Tabi burada yazımız dandik biraz. White yapalım yazıyı. Burada neydi? Auto redirect yönlendirme var. Auto redirect. Label'ımızı ayarlayalım. Auto redirect. Neyin yanında? Metodumuzun yanına ekleyelim beyler. Şöyle ortaya bir yere ekledik gördüğünüz gibi auto redirect'imizi. Ee, encode content var. Ben öyle yapmak yerine şöyle yan yana ekleyeceğim. O kadar da gerek yok yani.
Encode content varmış. Encode content'i de ekledik. Accept encoding var. Onu da ekleyelim. Accept encoding ekleyelim. Daha sonra son olarak read resp source. Hadi onu da ekleyelim. Aşağıya eklememiz gerekiyor. Ben farklı özellikler de ekleyeceğim. <clears throat> Burada arıyorum. Bir saniye. Auto <clears throat> auto rest source rest rest source. Okey. Buraya proxy kullanımı da ekleyeceğim ben. Proxy. Tamam. Yani proxy ile başlayacak metodumuz. Ee, ondan sonra başka bunda bir şey yok. Ben bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Okey. Şimdi aslında buna bile gerek yok. Da şöyle biraz uzatıp şöyle ekleyebiliriz onu. Çünkü yan yana durmaları daha iyi olur. Okey. Şimdi bakalım nasıl duruyor. Config dedik, açıldı. U R L'mizi girdik. Metodumuzu seçtik. Post diyelim. U R L'miz H T T P S nokta com diyelim. Auto redirect açtı mesela encode content, accept encoding, auto ref source'u açtık. Gördüğünüz gibi böyle bir görünüme sahip oldu. Şuraya bir de X butonu eklemeyi unuttuk. En, en önemlisini. O kadar önemli değil de yani. X butonu olmadan kötü durur. Ee, bir tane şöyle alalım isterseniz. Mavi yaptık. Mavinin bu kadar yakışacağını durmuyordum da. Düşünmüyordum da gayet güzel oldu yani. Text'imizi X yapalım. Ee, size'ımızı yirmi beş yirmi beş olsun. Şuraya koyalım. Şöyle yapayım. Uyumlu olsun. Ee, radius ekleyelim. Border üç. White iki diyeyim. Nasıl olur? bir diyeyim. Okey. Güzel durdu. Şimdi buna tıklandığında environment nokta exit sıfır, yani uygulamadan çıkış yapacağız. Gördüğünüz gibi orada bir buton var. Tıkladığımızda kapatıyoruz. Config dedik. Gördüğünüz gibi geldi. Post diyoruz. U R L'mizi giriyoruz. Auto redirect falan açıyoruz. Böyle. İlk bölüm bu kadar olsun. Eğer ikinci bölüme ilgi gelirse, like sayısı çok olursa bu videoya eklerim, yaparım yani. Şimdi bu kadar olsun bu video. İkinci bölümü atarım. Kolay gelsin herkese.